Uzun bir aradan sonra herkese yeniden merhaba keltiler. Ben Savaş DOĞANER, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır motovlog videosu atamıyordum. Eski takipçilerim bilir. Aksiyon kameram arızalanmıştı. Nihayet o arızayı giderebildim. Yaklaşık bir dört beş ay sürdü. Belki daha fazla, tam bilmiyorum. Bakmadım. Adana'ya geldik. Güzel güzel videolar çekeceğiz dedik ama kameradan olduk. Malum ekonomik olarak da ülkede fiyatlar çok fazla arttığı için yeni bir şeyler almak veya bir şeyleri tamir ettirmek oldukça zor. Hele hele GoPro'nun tamircisini bulmak daha da zor. Hatta imkansız neredeyse, yani İstanbul'da, Ankara'da değilseniz. Neyse arkadaşlar, şükür kavuşturana diyelim. Şu anda ben işe gidiyorum. Sabah sekizi dört geçiyor. Ops. Artık Adana'da inanılmaz bir İstanbul trafiği oldu. İşte gel buyur. Yolcu alacağım diye ne sinyal verdi ne bir şey verdiyse de ben görmedim. Artık kayıtta izleyeceğiz. Arkadaşlar bu kamera yokken başıma inanılmaz efsane olaylar geldi. İnanılmaz kazalar atlattım derken tabii ki de bunların hiçbirini kayda alamadık. O yüzden de çok da anlatmaya, dillendirmeye gerek yok. Evet, dediğim gibi Adana'nın trafiği çok kötü durumda. Şehir hastanesinin oraya kocaman bir kavşak çalışması yapıyorlar. Köprü çalışması var. Köprünün devamı olarak da büyük bir kavşak yapıyorlar. Şimdi birazdan gireceğiz zaten oraya. Görürsünüz, birebir şahit olacaksınız. Bu yolu yaptılar. Birçok yola böyle yeni asfalt döktüler. Sağ olsunlar, kaymak gibi oldu. Güzel oldu. Başka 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 neler oldu? Kamera yokken bir arkadaşım ölümden döndü. Motordan düştü ve çok hızlı da düşmedi ha. Yani böyle bildiğiniz doksan derecelik bir sokağa dönüyordu. Ha, bu hızda.
Ama ön tekeri kaydığı için çok büyük bir kaza atlattı. Kafasını yere vurdu. Onları da anlatacağım size. Önce şu işe bir yetişelim. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Ee, şöyle bir karar aldım. Artık bundan sonra işte R yirmi beşte şu mu? Motosiklet videolarında bilgi verici videolar çekmeyi düşünmüyorum. Çok sıkıldım artık. Tamam, gerçek hayatta da öğretmeniz ama sıkıldım artık. Artık daha farklı videolar, içerikler üretmeye çalışacağım. Evet, bir kazayı daha bertaraf etmiş olduk. Bu arada Adana'nın belli noktalarına E D S koyuyorlar. Adanalılar nasıl alışacak bu E D S olayına? Merakla bekliyorum yani. Evet, arkadaşım ölümden döndü ama böyle yani yüz yirmi ile falan iki yüzle giderken falan kaza yapmadı. Dediğim gibi beş ile onla giderken doksan derecelik bir sokağa dönerken arkasında da arkadaş vardı, düştü. Çok ağır yaralandı. Onu anlatacağım size bir videoda. Başka başka şu an sekizi yedi geçiyor. Benim sekiz buçukta ders başında olmam lazım. O yüzden biraz hızlı hızlı geçiyorum bazı şeyleri ve çok da anlatacak bir şey yok zaten. Videoyu açtım tekrardan baba merhaba demek için. Zaten trafik de inanılmaz yoğun. İşe yetişme videosu değil arkadaşlar bu. Sağdan ne olmuş, soldan araba. Ey maşallah. Evet, o şehir hastanesinin trafiğine geliyoruz. Bu şu anda üniversite dönüş trafiği. Bizim oturduğumuz yer yeni yerleşim. Nüfus yoğunluğu artınca tabii ki de bu direkt trafiğe de yansıdı. Ayrıca yeni stadyumun oradan çıkabilmesi için insanların iki tane yol var. Eğer ki şehir merkezine gidiyorsanız bu yolu kullanmak zorundasınız. Yani bir tane alternatifiniz var. İkinci alternatif de ee, nasıl diyelim, Sarıçam Belediyesi tarafına gidiyor. İncirlik tarafına gidiyor. Ha, siz Sarıçam'ı şimdi bilmezsiniz, şehir dışından izleyenler. İncirlik tarafına gidiyor diyelim. O da şehir dışı oluyor. Oraya giden sa- insan sayısı e, yüz kişiden üç beş ise bu tarafa giden sayısı doksan yedi falan yani, o kadar ki. Çünkü Seyhan bu tarafta, Çukurova bu tarafta, Yüreğir bu tarafta, Adliye bu tarafta, bu tarafta, bu tarafta yani. Adana'nın birçok şeyi bu tarafta. İncirlik tarafında değil yani.
Ha bu arada bir aydır da motor kullanmıyorum. Bir ay geçti belki de. Ya bir ay diyelim, hani çok da abartmayalım ama bir ay oldu yani. La bir dur bir dur. Allah Allah. Öleceksin sanki ya. Anlamıyorum ben bunlara. Bir aydır niye motor kullanmıyorum? Güzel soru. Hava çok sıcak. İnanılmaz sıcak. Bir de araba daha rahat geliyor. Babamın arabasını alıyorum baba. Keyifli oluyor ya. Sıcakta öğlen. Zaten dışarı çıkmıyorum öğlenlere böyle çok. Aman aman önemli bir işim yoksa baba. Şu kaskı biraz açalım. Şu saatte serin normalde. Bu bile insanı boğuyor yani sıcaklık olarak. Evet, şehir hastanesi dediğim bura arkadaşlar. Şuraya büyük bir kavşak çalışması yapıyorlar. Burada yayalar sıkıntı. Baba merhaba. Bak sen duraydın ben de duracaktım, durmadım bak. Abi bir de büyükşehir trafiğinde motor çok yoruyor ya. Hakikaten yoruyor bak. Artık işe döndüğüm için, başladığım için artık kullanayım dedim yani motoru. Arabayla da şöyle bir şey oluyor. Arabayla gittiğiniz süreyi nasıl söyleyeyim? Arabayla daha uzun sürede gidiyorum ya. Öyle söyleyeyim. Geçen ilk hafta arabayla gittim okula. Kardeş siz manyak mısınız buradan dönüyorsunuz ya? Motorla daha hızlı ve daha seri gidiyorsunuz. Bir de bu saat sekiz buçuk dokuz trafiği var. Aman Allah'ım yani. Şu an arabayla da olsa yine hızlı dönerdik. Bak bak görüyor musun sol tarafı? Heh, bunun gibi oluyor işte. Hadi kapatalım şunu biraz. Bak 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 trafiğe bak. Aha sana İstanbul. Al. Bu kavşak çalışmasından önce de böyleydi. Yani hemen hemen yüzde seksen yüzde doksan aynıydı. Ha burada böyle, şimdi benim gireceğim trafik de öyle. Böyle bodoslama şerit değiştirenlere var ya uyuz oluyorum yemin ediyorum ya. Lan bir bak. Aynaya bir bak, bir sinyal ver.
Allah be. Ya Allah be. Yayaya vereceğim diye geçen. Aa, Turgut Özal bulvarındayım. Ee, kafede oturuyorum, tamam mı? Tam da ana yola bakıyordum böyle. Kardeşim. Çocuğu tanıyorum ha. Bizim Emre mi lan o? Benim mahalle bura, biliyor musun? <laughs> Neyse bakmayayım şimdi, ayıp olur o değilse. Neyse Starbucks'ta oturuyorum. Tam da böyle yola bakıyorum. Hani böyle bir gırgır videolar var ya. Ne yapıyorsun la? Bak bak emniyet şeridine gidiyor. La motor musun sen? Allah Allah. Adam biri yayaya yol verdi. Daha doğrusu bir kız bir oğlan böyle iki yayaya yol verdi. İnşallah böyle bir artistik yapıp da burnunu çıkarman. Bu burnunu kopartırım valla. Yere düşersem de yedi sülalene kadar girerim. Yayalara yol verdi, tamam mı? Böyle çok da hızlı değildi. Tak arkadaki ona vurdu. Tak onun arkasındaki ona vurdu. Abla. Tak o da arkasındaki de ona vurdu. Allah Allah dedim ya. Türkiye'de İstanbul'da medeniyet ne diyelim çalışmaları hüsranla sonuçlandı. Var ya öyle bir tane Adıyaman'da öyle bir video var. Adıyaman'da geçiyordu herhalde. Adıyaman'da ne o? Medeniyet çalışmaları hüsranla sonuçlandı. Öyle bir video var. Bulabilirsem koyarım da videoya. Evet. Kaç dakikamız var? on beş dakikamız kalmış. Şu yolları bitirirsek E beşe çıktığımız zaman hızlanacağız zaten de. Önemli olan o E beşe varabilmek zaten. Bir de şimdi buradan sonra Optimum'da trafik vardır. Der der der. Optimum. Optimum'da Optimum. Hadi oğlum. Ulan ayağım kaydı. Optimum'da Optimum. Optimum performans göstermemiz lazım. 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 Oraya hiç girmeyelim. Sağdan trafik akıyor çünkü. Kardeşimin yanına bir gidin bakayım. Ops. Hadi girelim ya. Şu dolmuşun önüne geçelim. Ops. Selamünaleyküm. Abo toz duman içinde her yer.
Ne var dot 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 çalıyorsun sabah sabah. Öf ya. Dayı döke döke gidiyor valla. Arazöz. Hii. Aba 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 aba. Aba burayı da sulamışlar. Refüjü. Dayı. Memleketi serinletmek mi senin amacın? Ne anlamadım ben. Döke döke gidiyorsun. Oh. La sinyal kullan lan. Şu sinyali kullanmayı öğrenemedi bizim millet ya. Kullanmıyorlar ya bilerek. Vallahi bilerek kullanmıyorlar. Abi de bu en son göreceksiniz havalimanı kavşağının bir trafiği var. Defalarca kaza atlattım ya. Ya U çekeceğim ha. <laughs> Yani dümdüz yol, dur kalk dur kalk. Arabayla motorla fark etmiyor. En çok kazayı orada atlattım. on üç dakikamız kaldı. sekiz dokuz dakikaya okuldayız Allah izin verirse. Ops. Enişte mi la bu? Değilmiş. Devam ki, devam ki. Yırtık da ondan çıkar gibi çıkıyorsun. Ötçe ağzım yarıldı. Bana sorular. Gene konular. Ay ay ay. Abs. Vites düşek. Baboş.
Lan! Oğlum hızlansana. O karşıda niye trafik var la? Oğlum hadi la, hadi la, hadi la. Hadi la. Kaza olmuş burada. Abo, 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 abo. Oy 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 oy. Kamyon devrilmiş la sabah sabah. Vay arkadaş ya. Ben de diyorum niye dörtlü yaktı? Hiç aklıma gelmedi ha. Normalde düşünürüm bir şey vardır diye. Dayı! İki defa korna çaldık ya. Hadi bir kere çalsak. Çaldık sonuçta yani. Kör noktanla da değiliz. Evet. Adana Mersin otoyolundayız. Ücretsiz olan versiyonu. E beş diyoruz yani biz buraya. Çevre yolu da diyebilirsiniz. Şimdi ileriden U çekeceğiz. Şimdi bak görürsünüz zaten birazdan trafikten anlayacaksınız. Düz gidersen Mersin. Lan burada geçen yine kaza vardı. <laughs> Arabayla dönemedim. Az da şeye giriyordum. Alt geçide giriyordum. <laughs> Burası sıkışmış, polis var. Tamam mı? Yerdeki şeyleri temizliyorlar işte şoförle falan. Belediye çalışanlarıyla. Vallahi giremedim. En son saniyede yavaştım zaten, polis hani durdurdu ya. Şuradan anca girdim. <laughs> Evet işte bak al. Çok güzel bir trafik ya. Bak şimdi bak. Verex olsun yani bize. Niyetimizi belli edek. Niyetimizi anlasın diyeceğim de. İşlerine geldiği gibi anlıyorlar genelde. Arabada olsam fark etmiyor arkadaş. Sinyal veriyorsun. Adam ben nereden bileyim döneceğini diyor. La sinyal var işte.
Adam kullanmadığı için ya da kullanıp dönmediği için genelde bu şekilde kıyas yapıyorlar. İhinde kaldık mı? Geçek mi lan? Bence geçer. Ops. Heh, öyle aferin. Dibinden gidiyorsun dolmuşun. Lan. En çok korktuğum da bu araçların arasına yaya çıkma durumu ha. Kaç dakikamız kaldı babuş? sekiz dakikamız var. Oho tamam. üç dakikaya okuldayız Allah'tan bir şey olmazsa. Al babuş. Bak işte bunun önüne geçersek artık. Ayna da yok. Göremedim arkadaki arabayı. <laughs> Evet, az önceki döndüğüm yerde işte defalarca kaza atlattım dedim ya. Mini mini birler okula gidiyorlar. Bunlar ana sınıfıdır gerçi. Birinci sınıflar, ilkokullar genelde öğleden sonra ama burada bir tane Cumhuriyet İlkokulu var. Belki de onların sistemi farklıdır. Neyse. Biz okulumuza gelmek üzereyiz. Şuradan döneceğiz. Ha, dolmuş bozulmuş vallahi. Dayı ben geliyorum. Vallahi artık bazen var ya kazadan kaçmak için diyorum ki ufak tefek kuralları göz ardı edim ya. Düşmektense, kaza yapmaktansa. Ama gene de devam ediyoruz aynı şekilde kurallara uyup beklemeye, rezillik çekmeye mecburuz. Kurallar düzen için var. Bak işte al. Ha buyur am. Tam düzenden bahsediyoruz, kural diyoruz. Ah. Tam da aynaya baktım dibimde la. Bak elli ile gidiyorum ya. Hani yüksek yüksek vites, düşük hız. Oğlum burası okul bölgesi la. Bu konnekçilerden var ya hakikaten nefret ediyorum ya. Ticarilerin alayından nefret ediyorum. Transit, dolmuş, otobüs hiç fark etmez. Alayından nefret ediyorum ama bak. Hı, ne oldu? Aynı anda geldik mi buraya? Aynı anda geldik bak. Bu nedir ya? Motorcuları geçme. Ve aşağılık kompleksi. Bak okul bölgesi ya. Her yer çocuk kaynıyor, yaya kaynıyor.
Sinyalimizi verdik. Geç. Geç lan. Geçsene kızım. Geç. Allah Allah. Normalde yaya yolunda olmayanlara yol vermem de. Yaya yoluna gideceksin aga. Ben gidiyorsam sen de gideceksin. Anlamışsın. Anda gelmek üzereyiz. Yetiştik mi lan? Burada bir sürü tümsek yapmışlar ya. Yetiştik mi lan? beş dakikamız var. Aha yetiştik. Çay kahve bile içeriz yani. Dayı. Dayı ne yapıyorsun ya? Senin ya. Davara. Çevreciysen al eline götür çöpe dök. Tekmeyi vuruyorsun ya. Oğlum bak Amerika'da bu okul taşıtını gördüğün zaman bütün araçlar duruyor lan. <laughs> Canım benim. Hadi bakalım iyi derslerin olsun. Ops. Buradan döneceğiz. Aha da benim okul. Ops. Gelirseniz çay kahve ısmarlarım. İlk günden şöyle bir de motorla havalı bir girişimiz olsun. Bizim güvenlik görmedi beni. Geçen sene motorla ilk geldiğimde <laughs> olay olmuştum. Hala da olayım. Okula böyle bir motorla gelen tek öğretmenim. İlk ve tek öğretmenim.